İçine bakacağım.
Merhaba. Ne yapıyorsunuz burada Nisa Hanım?
Ee, bunun içine bakmak için geldim.
Peki neden? Ne var bunda? Alt tarafı bir şemsiye. Hatta yüz elli lira.
Ee, sadece ben içine bakacağım da.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. <laughs>
Merhaba arkadaşlar.
Tamam.
Ay.
Gözüne çarpmadan uzaklaştırarak, evet, aç bakayım.
Heh. Aha.
Kaldır.
Çok güzel.
Hmm, güzelmiş. Bakalım şöyle.
Galiba şuradan tutuluyor anne.
Evet. Biz şimdi biz L C W iki turu yapmaya geldik.
En ucu.
Ama biz almıştık geçen sene. Hatta hiç kullanamamıştık ama. Bunu kaldıralım mı yerine? Gel şimdi biz çantalara bakmaya
Anne yine, yine.
gel bakalım. Evet, bakalım neler var. Cıvıl cıvıl yine.
Anne bak, bak burada da öyle mataralar varmış.
Okul malzemelerine bakıyoruz değil mi? Evet, bu mataralara bakalım.
Bir de burada çant, bir de burada şey varmış anne.
Şöyle bakalım. Dur yavaş yavaş fiyatlarına baka baka. Mesela şu matara ne kadar?
Anne peki
seksen beş lira.
bu cüzdan ne kadar?
Kaç san şey kaç litre acaba? altı yüz beş yüz beş yüz olabilir belki.
Peki bu cüzdan ne kadar?
Bu da bir küçüğü. Bir dakika anneciğim. Şunun fiyatlarına bakalım.
Aa, anne bak.
Bu da yetmiş altı lira. Bir tık küçüğü.
Şunun fiyatına da bak.
Şurada da var. Bu da çok güzelmiş. Başka? Bu kalemlik mi?
Evet.
Kalemlik de çok güzel.
Anne bak bu da çok güzelmiş.
yüz lira.
Bu da şunun resminin aynısından.
Evet. Bu mesela büyük e, ilkokul olabilir. üç yüz lira. Bak şu mesela anaokul çantası olabilir şu.
İçine bakacağım da. Ay.
Bu da iki yüz kırk lira.
Hmm. Ay. Ne kadar da koyarmış.
Bak böyle beslenme çantaları var. yüz otuz lira.
Anne o da çanta gibi. Benim o, o da benim çantamdan anne.
Evet, o takımı. Şu da farklı modeli.
Anne bak. Bak.
Bu da fiyatı aynı herhalde, evet. Bir de şöyle büyük var. Bunlar ilkokul çantası olabilir ya, biraz büyükler. Hani anaokulu zaten olamaz da. Ama fiyatları çok aşırı pahalı değil mi ya?
Evet, Nisa bu pulları çok seviyor. Hatta birinin üzerinde görünce oynuyor ama. Çok mu seviyorsun kızım?
Evet, bunu yapmayı çok seviyorum.
Evet. Bak bunun mesela ön gözü var şöyle. Bir de şöyle.
İki gözü de kapalı.
Bak burada ne var? İçinde onun da kolları var. Bir de şöyle küçük var. Bunlar aslında çok mesela bu indirimli.
Değil ki.
Bak Nisa bu indirimli çok güzel. Bu aslında anaokul çantası olabilir.
Evet. Anne. Şu da çok güzelmiş.
Küçük mü acaba birazcık?
Bak şu da çok güzelmiş, şu da. Bak şu da çok güzelmiş.
Bir dakika. Mesela şu var.
Hem güzel.
Bunun etiketine bakalım. Ha, yüz elli lira inmiş hali bu.
Anne, bu çanta da çok güzel. Bu çanta daha güzel. Bu çanta aşırı güzel.
Anneciğim bu çocuklar için değil.
Ha.
Bu büyükler için.
Ha.
Baksana böyle. Mesela şu.
Ha.
Bu da çok güzelmiş. Bak.
Anne bak, şu siyahı da birazcık güzelmiş.
Bu da yüz elli lira indirimde.
Anne.
Nisa sen de büyükler için olanları beğeniyorsun. Çocuklar için. Bak bunlar mesela çocuklar için değil.
Evet.
Mesela aa burada bir tane. Aa bu da çok güzel gözüküyor. Bakalım.
Kim?
Şöyle bir tane arkada kalmış ama bunun fiyatını göremiyorum. Yok etiket. Evet, şurada bir model var. Bu da ilkokul çantası. iki yüz lira.
Buradan. Bak ben o böyle öyle.
Şöyle Elsa'lı var.
O böyle. Bak o böyle.
Bu da iki yüz lira.
Anne. Aa.
Şöyle uzaktan göstereyim size standı. Ama çeşit olarak yani iki üç çeşit LOL var. Mikili var. Elsa'lı var. Mataralar da çok güzelmiş. Aslında fiyatlar fena değil. Ama bu mataralar da işte çok sağlıklı seçmek gerekiyor. Çocuklar sürekli kullanacağı için. O yüzden ucuza kaçmamak gerekiyor.
Ay. Anne ya şunu kapatsana.
Hı.
Bir de kol.
Evet, Nisa da şey derdinde.
Evet, bu şu çok güzelmiş anne.
Cüzdan çok seviyor kızım ya. Biraz büyük alırım sana. Kendi paran olacağı zaman, tamam mı?
Tamam.
Al bakalım. Al, yerine koyamazsın hatta, ben koyacağım. Şöyle çok tatlı aslında gerçekten.
Evet. Ay baba, babam da koyabilir.
Bir de şunlar varmış. yüz yirmi lira böyle genç genç kızlar için hatta diyeyim. Çocuklar için değil mi?
Bu şekilde çantalar. Gel bakayım anneciğim. Hadi gel. Az önce kıyafet reyonuna baktık. Bayağı indirimler vardı ama bir daha inceleyeceğiz. <laughs> Neyse, hareket. Hadi gel bakalım. Gel gel gel, peşimden gel. Size erkek çocuklar için de bir göstereyim çünkü sadece kız anneleri için e, olacak değil tabii ki video. Bunların mesela erkek çocuklar için de mataralar var ama fiyatlar genelde hep aynı sanırım. Gel anneciğim. Gel bak erkekler için de bakalım çantalara, şeylere. Onlarda da tabii Batman var. Bunlar Hulk mıydı? Evet onlar.
Anne burada süper kahramanlar var.
Fiyatlar yine aynı. Şöyle yine size uzaktan göstereyim.
Anne bak Mickey, Mickey'li şey.
Aa çok güzelmiş, evet.
Mickey'li şey. Mickey'li şey.
Evet. Şöyle.
Anne baksana.
Çantalar çok güzel gözüküyor.
Bunu da çek.
Evet çektim. Gel bakalım bir de şu tarafa dönelim. <laughs> Aa bak mesela şu beslenme kabları, beslenme çantaları çok güzel. yüz otuz lira.
Anne bu Batman'li galiba. Bu Batman'li.
Aa böyle bunlar böyle bakayım. İçi açık şurada. Termos gibi değil ama şey güzel.
Anne bu da şey ay.
<laughs>
Bu da
Spider-Man miydi?
evet.
Evet onları da şöyle kısaca bir size göstermiş olalım. Evet ben az önce gezdim. Güzel indirimler var kız çocuk ürünlerinde. Size de şöyle bir göstereceğim. Ayakkabılar falan ben tercih etmiyorum buradan ama çoraplarda genelde indirim hiç olmuyor ama aa, var bakayım.
Anne bak.
otuz iki lira kaç tane? dört tane, beş tane.
Bebek pijaması.
beş çorap otuz iki lira iyiymiş.
Bebek pijaması. Anne bak.
Buna birazdan bakacağım.
Galiba bebek pijaması.
O pijama değil, bu şey, boyama önlüğü. Bunu mesela boyama yapacağın zaman giyiyorsun.
Ha.
Üzerin kirlenmesin diye. Gel bir yanıma.
Aa, Prensesinin de bundan vardı.
Evet.
Prensesinin de bundan.
Mesela şunlar elli lira çok iyi. Şu indirimli. Şöyle etiketlerini göstereyim.
Horlama gibi ses. Horlama gibi ses seni.
Kızım ne horlaması, havalandırmadan <laughs> geliyor, gel buraya. <laughs> Alem çocuk ya.
Horlama.
<laughs> Mesela şu e, zıbınlar çok iyi, altmış beş lira.
Anne
Bunların zıbın kalitesini ben çok beğeniyorum Esra ikini. Evet mesela bir ile dört yaşa kadar var. Hemencecik şöyle gösterelim, yetmiş lira takım. Çok iyi yani. Şu an size güncel olan ürünlerin fiyatlarını göstersem şaşıracaksınız. Hemen göstereyim.
bebek zıbını.
Evet anneciğim gel bakalım. Mesela az önce gördüm, şok oldum.
üç yüz lira. Bu nasıl bir fiyat? Yani tişört, sivit, alt, altı ince. Yani üç yüz lira eder mi? Arkadaş bu mesela iki yüz otuz lira. Çok güzel kalitesi aslında ama iki yüz otuz lira. Alt üst takım. Güzel aslında, çok güzel duruyor ama birazcık pahalı ya. Yani bu kadar da olmaması gerekiyor ama mesela iki yüz elli lira hafif yelek. Çok güzel şeyler var. Evet, aynı zaman burada şu an. Şöyle atlet gibi, yani atlet değil de işte atlet tişört mü diyeyim ne diyeyim. İki tanesi yüz lira. Şöyle indirimli şeyleri göstereyim hemen. yetmiş lira. Bir böyle tişört. Bir de şöyle tişört. Mesela şöyle hızlıca yüz lira kot etek indirimli. Şu da güzeldi, az önce baktım. elli yedi lira şu model. Evet arkadaşlar, biz şey yapıyoruz genelde. Yani ben şöyle bir şey yapıyorum. Ee, genelde bir sonraki senenin işte ürünleri, yani mesela yaz ürünler şu an indirimde. Ee, bir dahaki sene işte kaç yaşına giriyor, beş yaşına, ona göre mesela alıyorum erkenden kıyafetlerini. Beğendiklerimi yani. Fiyat olarak daha uygun olmuş oluyor.
Bak bu çocuk şeyi.
Hazır oluyor kıyafetleri bir de yani.
Bu kız şeyi. Bu çok güzelmiş.
Evet, elli yedi lira. <laughs> Evet, güzel mi?
Evet.
Yani sezonda ürünler çok pahalı olduğu için sezon indiriminden faydalanmanızı öneririm ben size. Mesela şu elbise çok güzelmiş. Bakalım. yüz kırk lira. Şöyle keten bir kumaşı var. Güzel.
Anne bu kaç lira peki? Bu kaç lira peki?
Bakalım. Bu da yetmiş lira. Bu da indirime girmiş. Bu da çok güzel. Bunu da beğenmiştim az önce. Mesela şu da çok güzel. yüz yirmi lira. İndirim olmasına rağmen elbiseler biraz pahalı ama şöyle size açayım. Mesela bu da çok hoşuma gitmişti. Lila ve beyaz rengi. Belli olmuyor ama yetmiş lira. Hmm, burada bir takım var. Şöyle. Bu da küçükler için yüz liraya düşmüş. Alt üst.
Şurada da bir takım var. Mesela şu seksen liraya düşmüş. Şort mu? Evet, şort alt üst takım. Güzel fiyatı. yüz kırk lira indirimli hali.
Anne bu da kız şeyi.
Şöyle bakalım bir.
Bu da kız şeyi.
Alt üst.
Bu da kız şeyi.
Biraz güzel süslü mesela. Bu tarz şeyler bayramlarda, özel günlerde giyilebilir.
Bu da çok güzel.
Bakalım ne kadarmış. üç dört yaş elli beş lira iyi. Yani yüz liradan elli beşe kadar gelmiş. Mickey Mouse en sevdiğim benim. Evet, bakmaya devam edeceğiz ama biraz ben çıkacağım zaten. Şurada çelik matara yüz yetmiş lira çocuklar için. Burada mantar çeşitleri var bayağı. Çorap alacaktım ama vazgeçtim. Dedim ki alışverişe geldiğim zaman hepsini bir alırım. Bakın mesela normalde altmış liraymış. dört tanesi. Az önce baktım beş tanesi otuz bir liraya inmişti. Belki geldiğimde bu fiyatı bulamayacağım ama
Anne bak.
şimdi kasaya girmek istemiyorum. Evet, Nisa bu oyuncak reyonu çok seviyor. Biraz bakacak. Biz de çıkacağız.
Anne bu oyuncak değil aslında.
Burada da indirim olmuyor genelde. Evet anneciğim. Aa, şurada da var çoraplar.
Bu dalgıç, dalgıç, dalgıç gözlü.
Oo. Evet, gözlüğü bir de o şey çubuktan hava alıyorsun. Şnorkel mı diyorlar ona. Bu şekilde külot çoraplar. elli lira. İkilisi doksan lira. Şunlar kışın çok iyi oluyor. elli lira tekliler genelde. <laughs> Ya çok güzel oldu ama bakayım birazcık şey. Yo, aslında sana tam olabilir. Gel bakayım. Gel şöyle.
Aslında birazcık yamuk.
<laughs> Saçın tepeden ya, o yüzden.
Aslında
Dur öyle saçını bozma. kırk beş liraya düşmüş, çok iyi.
şu da şunu
Şapkalarda indirim var mı? Snoopy elli lira. Güzel.
çünkü bunda tatile gidiyor.
<laughs> Tatile mi gidiyor? Almış bavulunu değil mi?
Evet.
Şemsiyesini tatile gidiyor.
Bir de yavrusu da yanında geliyor.
<laughs> Evet.
Yavrusu da şemsiyeyi taşıyor ya.
Evet, genç kızlar için de çok güzel şeyler var burada.
Ay anne bu saçıma takıldı.
Evet, bir dakika. Bekle. Nereye takılmış? Şu cırt cırtı takıldı. Ah kızım. Evet, artık videomuzun sonuna gelelim ve çıkalım değil mi anneciğim buradan?
Sonuna geleyim mi? Evet.
Evet, bu L C W Home'un ürünlerine çok bayılıyorum. Böyle iki dakikada buna yer vereyim dedim ama efendim.
Bak bu da çok. Bak bu da çok güzel.
Ay evet, bakayım ne kadarmış, çok güzel.
Bu da.
yirmi beş lira bir tane şöyle. Al bakalım hemen yerine. Şu bardaklar çok güzel değil mi ya? Hemen fiyatına bakacağım.
Peki kaç lira?
Aa, indirime girmiş de çok da değil.
Peki kaç lira?
<laughs> Nisa'dan fırsat olursa. Yok ya, yazmıyor anneciğim. Sen koy yerini. Çok alma, olur mu? Düşebilir belki. Ay bunlar da çok güzel. Tanesi yirmi lira nakitte.
Şurada yazabilir.
Hemen şöyle. Mesela bu da az öncekinin karpuzlusu.
Şunun fiyatı yazabilir.
altmış lira. Bir dakika anneciğim, hemen bakacağım. Bunlar büyük su bardakları. Bunlar da su içmek çok keyifli oluyor. Yani gün içinde çok su tüketmek isteyenler tercih edebilir. Şöyle hızlıca. Ay bunlar da çok güzel. kırk beş lira. Ama ben şuna bayıldım. Şu mesela ne kadarmış? yirmi beş lira. Flamingolu. Bu otuz lira. Var burada çeşitler var bayağı. Burada Harry Potter şey var. Bu ara bunlar zaten moda. Öyle bir furya var şu an. Ay bunlar ne tatlı Nisa.
Evet. Ama bu tatlı değil.
yirmi lira. Bu çok küçük.
Bu tatlı değil ama.
Niye? <laughs> Çok güzel bu da. Karpuzlu.
Yani bunlar da çok güzel.
Şu çift çidarlara bakayım ne kadar. Bunlardan biri alamadım zaten. Almadıkça fiyatı arttı. üç yüz elli milimini istiyorum ama kulpsuz istiyorum ve yüz lira şu an. Evet şöyle hızlıca. iki dakika dedim. iki dakikaya geçti. Mesela şu tabaklar var.
Anne bak bu da çok tatlı.
Çok güzel. otuz beş lira.
Bu da çok güzelmiş.
Tamam hepsini çıkartma Nisa. Hayır hayır çıkartma hepsini. Düşermiş şimdi.
Ay.
Şu dikkatimi çekti.
Anne bak bu da çok tatlıymış.
Hmm, indirimde.
Bu da çok tatlıymış.
Şöyle küçük bir şey servis. Yani çok güzel düşmüş. Aslında gerçekten fiyatı iyi ama rengi benim pek hoşuma gitmedi, sarı. Burada pek bir indirim yok gibi. Şunlar var. Tanesi yirmi lira. Bunu şöyle kahvenin su bardağı olarak olabilir. Şu kaktüs şeyi varsa konsepti. Ya da mesela bunun içine şey de konabilir aslında. E, çikolata falan kahvenin. Aa, burada ananaslısı da var. Çok güzel değil mi? Bu da altmış lira. Tek bir fincan işte altmış lira vermek insana biraz zor geliyor ama.
Evet arkadaşlar, bu şekilde. Burada çok şey var gezip göstermelik ama evet, Nisa yakalandı. Ama biz şimdi çıkıyoruz buradan. İnşallah videomuzu beğenirseniz, beğenirseniz de kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz.
Tamam tamam, bağırma. <laughs> Ay, insanlar varken biraz çekiniyoruz tabii. Neyse, görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.